Evet, ateşini silahını Orhan Okulu. Paçayı bırakmıyor. Kündeye dolandı Ali Gürbüz. Yine ki paçayı bırakmadı Orhan Okulu. Yapacaktı. Sertaç Evet, ateşini silahını Orhan Okulu. Paçayı bırakmıyor. Kündeye dolandı Ali Gürbüz. Yine ki paçayı bırakmadı Orhan Okulu. Yapacaktı. Sertaç.
Kent yetmiş yedi T V ekranlarından herkese mutlu akşamlar. Güreş Meydanı programıyla tekrar karşınızdayız değerli güreş severler. Takriben bir, bir saatin üzerinde bir program olacak. Canlı yayında karşınızdayız. Canlı yayın konuklarım hemen sizlere tanıtmak istiyorum. Tarihi Kırkpınar'da otuz beş yıl üst üste güreşmiş ve bugünlerde Tarihi Kırkpınar'ın baş cazgır adaylarından ustam Sabahattin Erdoğan, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ve Güreş Meydanı programları editörü, yorumcuları Halil Bağdat ve Mustafa Bayram, sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk Recep dostum.
Merhaba, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyorum. Değerli güreş severler, Kent yetmiş yedi T V yorum, mesaj ve öngörülerinizi, isteklerinizi bizlere yollayabilirsiniz ve biz de buradan sosyal medya üzerinden yer vermeye çalışacağız. Yakın zamanda daha dün aramızdan ayrılan, on yılı aştı, on birinci yıl sanırım aramızdan ayrılan
on bir.
on bir.
Türk Yağlı Güreşi'nin Toros'un kaplanı, Toros kaplanı Cengiz Elbiya'nın ölüm yıl dönümüydü. Bir kez daha rahmetle, rahmetle ve minnetle anıyoruz. Dilerseniz iki numaralı bir videomuz var. Onunla başlayalım. Merhum Toros kaplanı Cengiz Elbiya'yı hep birlikte anımsayalım ve iki numaralı videomuz görselimiz ekranlarda, daha sonra üstüne konuşacağız.
Cengiz Elbey'e tek daldı bu sefer. Ama yağlı vücutla oyunun devamını yapmak gerçekten çok zor. Şimdi bastırdı. Evet, bir puan daha. Güreşin bitmesine üç dakikalık bir süre var. Seyirci güreşten memnun değil. Islıklar var. Evet, karşılıklı hareket başladı. Şimdi yine tek dalmak istedi Cengiz. Ama puan vermiyor Ahmet Taşçı. Evet, son iki dakika olduğunu hakem işaret ediyor güreşçilere. Ahmet Taşçı bir puan alırsa müsabaka uzayacak. Ama böyle biterse Ahmet Taşçı puan alamazsa Cengiz baş pehlivan olacak Cengiz Elbey'e. Şu anda son dakikada Cengiz Elbey'e daha atak.
Güreşin son saniyeleri. Evet, güreş bitiyor ve Cengiz Elbey'e Kırkpınar başpehlivan oluyor. yedi yıl Kırkpınar başpehlivanlığını alan Ahmet Taşçı sekizinciyi alamıyor. bin dokuz yüz doksan dört yılının Kırkpınar başpehlivanı Cengiz Elbey'e bir kez daha Kırkpınar başpehlivanı oluyor ve altı yüz otuz yedinci Kırkpınar başpehlivanı omuzlarda.
Valla duygularımı biliyorsunuz ben. Ben bu birinciliği üç senedir bekliyorum. Geçen sene nasip olmadı. Allah'ın izniyle bana bu sene nasip oldu. Ee, ancak ben bu birinciliğimi buradaki seyirciye borçluyum. Görüyorsunuz şu tezahüratı. Allah razı olsun hepsinden.
Evet, Torosların kaplanı yiğidimiz merhum Cengiz Elbey'e, onu anlatmak günler, haftalar, aylar alır. Bir program yetmez. Hakikaten duygulandık. Çünkü çok güzel bir izler bıraktı. Değerli yönetmenim devam edebilir biz konuşurken. Güreş severlerimiz Türkiye adı güreşine büyük izler bırakmış Toros Kaplanı'nı tekrar tekrar izlesinler. Ve ben hemen sözü ustam Sebahattin Erdoğan'a bırakmak istiyorum. Çünkü onunla hemen hemen aynı jenerasyonda güreşmiş, Kırkpınar'da güreşmiş, er meydanlarında, yerel ve mahalli güreşlerde güreşmiş, birçok anısı olan, onunla teri karışmış, teni karışmış bir isim. Duyguları nelerdir Sebahattin Erdoğan merhum Cengiz Elbey hakkında?
Ee, şimdi Cengiz Elbey ile bizim e, birçok anımız var. Birçok kez e, sahalarda birbirimize rakip olduk. Çok güreşlerimiz var. Küçük ortadan e, baş güreşlerine kadar e, Cengiz'le e, bayağı bir müsabakalar yaptık. E, en ilginç anım <clears throat> bin dokuz yüz seksen altı yılında Kırkpınar'da küçük orta küçük boyda çeyrek final yapıyorduk. O da e, Kırkpınar'a yeni gelmiş. E, çeyrek, yani Kırkpınar e, güreşlerine yeni katılıyor yani.
Yeni gelmiş derken,
Kendisi minder yapıyordu şeyde. İstanbul Güreş İhtisas'ta.
yani ilk kez mi Kırkpınar'a geliyor?
İşte Kırkpınar'a ilk kez gelmiyor ama yani iki üç sene gelmiş. Yani ilk defa bir e, iddialı konumda yani.
İddialı konumda mı geliyor? Evet.
Ondan sonracığıma. Şimdi e, orada çeyrek finalde karşılaştık. Tabii ben de tanımıyorum. İlk defa görüyorum.
E, çeyrek finalde ya baktım şimdi e, hocalar falan konuşuyorlar kenarda. E, sordum ben tabii güreş başlamadan evvel. Dediler bu Grekocu. Ben de kendi kendime dedim ki hani Grekocuysa ben bunu çabuk yenerim dedim yani. Çünkü Grekocu yağlıcıyla biraz e, güreşi ters gelir.
Ters geliyor en azından. Evet.
Ondan sonra tabii e, biz güreşe başladık. Ben tabii o zaman e, güreş e, küçük orta küçük boy yarım saat falandı tahminim. on dakika bir döşendim. Bastırdım, indirdim, iç kazıklar, ters ters paçalar, ondan sonra kündeler, sarmalar, kıl koparamadım.
Çok özür dilerim. Değerli yönetmenim, ekranın bir köşesinde de Sebahattin Erdoğan, çünkü tarihi bir anısını anlatıyor. Bir tarafta güreş kalsın, bir tarafta da Sebahattin Erdoğan ekranlara gelsin.
Ee, tabii on dakika kıl koparamayınca tabii durdu vücudum yani. on dakika devamlı tempo tempo. İyiyim de, formdayım da. Ondan sonra e, tabii ondan sonra Cengiz döşendi bana. Bir on dakikada o döşendi falan. O da kündeminde falan atıyor. Böyle pek paça oyunlarını bilmiyor tabii, paça kazık falan ama e, künde aldı. Birkaç künde denedi sağdan soldan falan. Güreş denkleşti tabii. Son on dakika öyle denk geçti derken biz puanlamaya kaldık. Şimdi benim tabii bir e, gizlediğim bir oyun vardı. E, onu pek yağlıcılar yapmaz yani. Ondan sonra e, yıl seksen altı.
Yılı hatırlıyor musun? bin dokuz yüz seksen altı yılı.
bin dört yüz seksen altı yılı. Ondan sonra e, tabii e, puan,
Ekranın bir bölümünde de güreş kalsın değerli yönetmenim Gürkan.
puanlama başladı. İşte puanlama başladı. Puanlamanın ben o oyunumu böyle puanlamanın sonuna saklardım yani. Güreşi denkleştirirdim. Puanı alırım ki altıncı yedinci dakikada hani üç, o son üç dakikayı rahat geçireyim diye. Çünkü baştan yaparsam e, zorlanabilirim düşüncesiyle. Neyse onu ben altıncı yedinci dakikalarda yaptım Cengiz'e. Bastırdım onu. bir sıfır öne geçtim. Sonra tabii e, aldım maçı seksen altıda. E, ben o sene final yaptım e, şeyde. E, küçük orta küçük boyda. E, öyle bir anımız var.
Kırkpınar'da onu mağlup ettin.
kırk mağlup ettim. Kırkpınar'da mağlup ettim onu. Tabii sonra küçük orta büyük boyda bir güreşimiz var. Orada da güreştik.
Kim yendi?
Ee, Cengiz yendi. Cengiz yendi ama işte biz de o, hatta ben seksen altıdan daha iyiydim seksen dokuz, seksen yedide.
yedide.
Cengiz de asker. O da o kadar hani Cengiz de iyi değil yani askerde çok, çünkü yağlı güreş idmanı yapmadığı için. Ondan e, tabii e, güreş yaptık. Biz de hoca bizi biraz dinlendiremedi hocamız. Biraz, evet, Engin hocamıza da buradan selamımız olsun.
Engin Çınar'a da buradan selam yollayalım.
Ee, biraz vücudumuz dinlenip gitmedik, yorgun gittik falan tabii. Ee, Cengiz, e, Cengiz'le birinci turda karşılaştık. Birinci turda karşılaştık. Ee, yendi beni. Cengiz o sene birinci oldu. Ee, orada başladı yani.
Ve Cengiz Elbiye serüveni burada başladı diyebilir miyiz?
Cengiz'in, hatta Cengiz'in beni yenmesi, çünkü ben piyasada çok iyiydim o sene. Bütün e, rakiplerimi yeniyordum. Cengiz asker, Cengiz beni yenince ki o boyun en favorisi bendim. Ee, küçük orta büyük boyun en favorisi bendim. Cengiz beni yenince önü açıldı. Yürüdü gitti. Ulan balıkçı yendiyse dediler. Daha tamam. Ondan sonra tabii Cengiz finale kadar geldi. Finalde birinci oldu falan. Ee, sonra bir sene sonra sonra bir sene sonra büyük orta, bir sene sonra e, baş altı derken Cengiz baş, başa çıktı yani.
Cengiz Elbiya'yı size de aynı soru soracağım. Mustafa Bayram, Halil Bağdat.
Evet.
Cengiz Elbiya'yı diğer pehlivanlardan ayıran bir iki özelliği hemen sorsam sana ne cevap verir Sebahattin Erdoğan?
Şimdi Cengiz, şimdi Cengiz e,
Sadece pehlivanlığı kastetmiyorum, genel manada.
ya genel manada e, Cengiz sözünün eri, e, gerçekten böyle yiğit, e, ağzından çıkanı bilen, konuşmasını iyi bilen, oturaklı konuşan, çok e, şey yani çok yiğit bir arkadaşımızdı. E, ve güreşçiler içerisinde de e, sevilirdi yani camiada çok sevilen bir kişilikti. E, iyi de pehlivandı. E, iki kere zaten Kırkpınar'da e, birinci oldu başlı.
Bu, zor, bu zorlu mücadelelerde küskünlük, dargınlığınız oldu mu?
Yok, hiç küskünlüğümüz olmadı. Sadece şöyle bir anımız da var, onu da anlatayım. E, Feslikan'a güreşe gidiyorduk. E, ben e, aradım e, Cengiz'i, rahmetliyi. Hasan Gündoğdu'yla geldiler, beni otogardan aldılar. <clears throat> Bak ben o güreşi unuttum mesela. E, çünkü insan pek yenildiğini anlatmaz yani. Yani pehlivan böyle pek yeni, hep yendiğini anlatır pehlivan.
Pehlivan daha doğrusu.
Ben unuttum o güreşi. Gebze'de bir güreş yapmışız. Ee, şeyde, e, Gebze'nin içinde güreşler olurdu eskiden. Kırkpınar sonrası. Ee, çıkarken, Feslikan'a çıkarken ya usta dedi be. Senle dedi bir güreş yaptık dedi. Hatırlıyor musun dedi. Gebze'de dedi. Lan düşünüyorum düşünüyorum. Gebze'de nerede güreş yaptık ya usta dedi. Kırkpınar sonrası dedi. Beni aldın dedi. O güreş sahası da yeni yapılmış dedi. Böyle.
doksanlı yıllar mı daha mı öncesi?
Yok.
seksenlerin.
seksen yedi seksen sekiz falan olabilir. seksen yedi seksen sekiz seneleri. E, usta dedi sahada yeni yapılmış dedi. Çift sarma vurdun bana dedi. Böyle sağ toprak dedi böyle. Un gibi toprak. Kafamı ka, sarma küle dedi.
Kısa çim vardı. Futbol sahasıydı orası.
Beni dedi ağzım yüzüm dedi tozlar girdi. Yendin beni dedi. Yani, yani çevirdin yendin beni dedi. Usta o kadar zorlamışım, o kadar zorlamışım ki orada dedi. Boyuma güreştiğim adamlar beni dedi on beş gün dedi güreş yapamadım dedi. O kadar yorulmuşum dedi.
Ağır geldi biraz.
Ağır geldi dedi güreşin dedi o çift sarmalar. on beş gün dedi rakiplerime güreş, iki hafta güreşemedim dedi.
Mustafa Bayram, Halil Bağdat'a döneceğim o soruyla beraber ama son bir soru olarak sence e, Toros Kaplanı Cengiz Elbiya'nın yaşarken kıymetini bildik mi? Çok kısa cevap alayım, hemen döneceğim yorumculara.
Yaşarken kıymetini bilemedik tabii yani yaşarken kimin kıymetini biliyoruz ki biz yani. Ee, ne yazık ki <laughs> Türk milleti olarak böyle bir şeyimiz var, yapımız var. Ee, Cengiz'in tabii ki e, Pehlivanlığı olsun, kişiliği olsun, yapısı olsun. Örnek bir kişilikti yani.
Örnek bir pehlivandı, öyle bir
Tabii örnek bir pehlivandı, örnek bir pehlivandı. Ama pehlivanlığıyla, ama insanlığıyla, ama kişiliğiyle, ama karakteriyle. Ee, yani onu e, erken kaybettik. Allah rahmet eylesin.
Allah rahmet eylesin.
Bugün de yıl dönümü e, Cengiz'in. Allah rahmet eylesin.
Ölüm yıldönümü, evet.
E,
Allah'tan rahmet diliyoruz. Usta döneceğim çünkü senin hakikaten e, çok güzel anıların var, hatıraların var, tecrübelerin var. Onları da paylaşacağız. Seninle konuk almaktan büyük gurur ve onur duyduk. E, Halil Bağdat, hemen sana dönüp Mustafa Bayram beraber tekrar sana döneceğim. Birkaç cümleyle e, Cengiz Elbey'i nasıl Elbey'i nasıl anlatır Halil Bağdat, Mustafa Bayram, bize paylaşır mısın? Ne çağrıştırıyor?
Ee, Ben sosyal medyada bunlarla ilgili yazılar da birkaç yıldır yazdım. Cengiz Elbey'i herkes çok merak ediyor. Özellikle yeni kuşak. Ee, çünkü bakın Cengiz Elbey gibi bugün anılan, geçmişe e, göç etmiş başka bir baş pehlivan neredeyse yok gibi. Ama biz her sene muhakkak Cengiz Elbey'i gündeme getiriyoruz.
Ekranda dönsün değerli yönetmenim Gürkan. Bir tarafta da yorumcumuz ekranda kalsın.
İşte bunun nedeni, hani bir laf vardır, rüzgar eken fırtına biçer diye. Şimdi burada Cengiz Elbey'in ne ektiğini çok net bir şekilde görebiliyoruz. Cengiz Elbey her şeyden önce camia, camiaya bir baş pehlivan da olsan bir kere kesinlikle kibir yoktu Cengiz Elbey'de.
Ego yoktu.
Ego sıfır, hiç yoktu. Çok naif bir insandı. Ee, sahada baktığınız zaman karşınızda adeta bir duvar, bir canavar olsa <laughs> ama içinde e, asla ve asla mesela doğru dürüst elense atmazdı. Yani çok agresif, mesela Ahmet Taşçı Usta'nın bir finali var onun. Ee, yani o seviyeye geldiğinde ancak o şekilde, yani orada da işte tribün baskısı vesaire o seviyeye gelebiliyor. Tabii o seviyede biz güreş yapmadık. Ama oraya gelince insanlar tabii ki daha farklı e, boyutlara çıkabilir. Yani Cengiz Elbey'i e, bu şekilde anlatmak lazım. O çok beyefendi, çok ahlaklı, çok dürüst. E, kim, kim bir anım var.
Bir anın var mı?
Ben e, Cengiz'den on beş ay küçüğüm. Aramızda çok büyük bir yaş farkı yok Cengiz Elbey ile.
Emin misin? Yani onu, at, kaç doğumlusun?
Tabii. E, Cengiz Elbey bin dokuz yüz altmış yedi onuncu ay doğumlu. Ben bir Mart altmış dokuz e, doğumluyum.
altmış dokuz.
Arada on beş ay var.
evet.
Ara-, aramızda çok büyük bir fark yok. Dolayısıyla hani güreş
Ben usta senden yani birkaç yaş,
Benden ufaktı.
dört yaş var.
Dört yaş ufaktı.
dört yaş var ustayla aralarında. Onları biliyorum.
on, kaç ay dedin tam olarak?
on beş ay var aramızda.
Hemen hemen bir.
Hatta on dört ay.
Evet.
on dört ay var. Ee, e, çok uzun hani birkaç kere sohbetimiz oldu. Bir kere öyle yemek yedik beraber. Beraber dedim yani işte bir güreş dönüşü. Ee, şunu hatırlarım. Ee, ben askere gittim. Askerden geldim. Kırkpınar'a çıktım.
E, ben askere giderken Cengiz Elbey'e hani fit, e, dar bir fiziğe sahipti. E, tabi o esnada Cengiz Elbey'e baş pehlivan oldu. E, Çeşmelerin oradaki kapıdan girip çıkardık o zamanlar. doksan, doksan veya doksan bir senesi olması lazım. E, bekliyordum. Cazgır anons etti. Baş pehlivan Cengiz Elbey'e sahamıza teşrif etmiştir dedi. Ben de Cengiz Elbey'i arıyorum. Nerede diye. Yani bayağıdır görmüyorum çünkü. Meğersem Cengiz Elbey'e tam arkamda, yani hem neredeyse hani omuzumdan tutacak e, duruyormuş. Böyle ben Cengiz Elbey'i ararken şöyle bir baktım. Beyaz bir eşortman giymiş Cengiz. Yanında da iki tane doktor vardı. Herhalde doktorla, yani doktor önlüğü olan iki insan vardı. Biri sağında, biri solunda. Şöyle baktım. Yani yukarı kadar neredeyse boynum kırılacak. O kadar iyi.
Bu arada çok özür dilerim, araya giriyorum. Değerli yönetmenim, sosyal medya üzerinden sesimizin, stüdyonun sesinin biraz az geldiği noktasında mesajlar geliyor. Evet, devam edebiliriz.
Yani Cengiz'e şöyle bir baktım. O esnada galiba Almanya'ya gitmiş. Bir kamp süreci, antrenman süreci orada yaşamış. Bu Ivan Dragon yok mu? Hani e, aynı onun gibi bir süreç.
Evet, meşhur.
Yani Cengiz bambaşka bir Cengiz olmuş. Korkunç bir irilik vardı. O beyaz eşortmanla da o asaletini hiç unutmam. Dedim Cengiz ne olmuş <laughs> sana böyle? Ya evrim mi geçirdi? Öyle bir gülüştük kendi aramızda. E, benim yani aklımda kalan en şeyim bu.
Mustafa Bayram hemen sana geleceğim ama Çanakkale'den İrfan Şahin, Kısmet ustamızın hepinize çok selamları var. Cengiz Elbey'e birçok kez kısmet giydim. Pehlivanlar biraz e, nazik olurlar, biraz hassas olurlar ama hiçbir gün bana kısmetim dar oldu, şurası çekti, burası daraldı demedi. Ne diktiysem hiç itiraz etmeden giydi. Böyle bir yiğit pehlivandı. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun diyor İrfan Şahin ustamıza. Çanakkale'ye kucak dolusu sevgiler.
Ustama da buradan e, saygılarımı gönderiyorum. E, bana da e, onlarca kısmet dikti. E, gerçekten yani bu işin piriydi ustamız. Yani onu e, pehlivanlar hakkını ödeyemez.
Hakkını ödeyemeyiz.
Kısmetlerini de arıyoruz yani. Şu anda e, kısmetler tabii.
Evet. Evet, Mustafa Bayram, Cengiz Elbeye gibi büyük bir değeri programın başına aldık. Hakikaten saatlerce konuşsak yeri var. Sen neler söyleyeceksin? Sen de Cengiz Elbey'e ne çağrıştırıyor?
Evet, öncelikle mekanı cennet olsun. Cengiz ustamız gerçekten çok beyefendi bir karakterdi. Aynı zamanda e,
Ekranda kalsın yönetmenim güreşimiz.
aynı zamanda çok centilmen, e, küçüklerine sevgisini veren, büyüklerine saygısını yapan bir sporcuydu.
Kendisi aynı zamanda e, bu benim şahsi görüşüm, e, güreşten sonra da çok güzel kule hakemliği yaptı.
Çok doğru. Çok doğru.
Çok güzel kule hakemliği yaptı. Beğeniyle e, takip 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 ediyordum kendisini.
Güzellere, güzellere değindin hakikaten.
Onunla alakalı bir anım var benim.
Verdiği kararlar verdiği kararların arkasında duruyordu.
Unutma, notunu al üstadım.
Ha.
Kesinlikle kuralcıydı. Geç gelen e, pehlivanları kesinlikle affetmiyordu.
Evet.
Böyle bir özelliğe sahipti. E, Cengiz ustamız e, ben hayranlıkla izlediğim bir e, baş pehlivandı. Kendisini gerçekten çok seviyordum. E, sevgimi de şöyle taçlandırdım. Rahmetli olduktan sonra cenazesine Kocaeli'den giden ender kişilerden biriyim. Şener Sar'la beraber gittim. Yani kendisine e, son ahdi vefamızı öyle yaptık.
Harika. Tebrik ediyorum seni.
Bunu yapmamızın sebebi de o bizde bir iz bırakmış demek ki. O bize sevgisini vermiş.
Evet.
Biz de saygımızı yaptık. Allah rahmet eylesin.
Unutamadığın, unutamadığın bir anın var mı onunla?
Yani evet, ustamızla ustamızla e, iki bin yılında doksan dokuzda ben Büyük Orta'da üçüncü oldum.
Duygulandım biraz belki ama.
O senesi evet Kırkpınar'da üçüncü oldum.
Kırkpınar'da.
Hemen başaltıcı oldum. Aynı yıl doksan dokuz yılında e, Fevziye, tarihi Fevziye güreşlerinde başaltı birincisi oldum. Ertesi senede e, öyle bir kural vardı. Başaltında birinci olanları aynı bölgede, aynı güreşlerde başa çıkarıyorlardı.
Hı.
Fevziye'de iki bin yılında başa güreştim. Ve de ilk turda Cengiz Elbiye ustamızla düştüm. Tabii Cengiz Elbiye ustamız son zamanları olmasına rağmen ezici bir üstünlüğüyle bana galip geldi. Yani ustanın şeyi yani farkı, evet farkı.
Farkı da pehlivanlığını ortaya koymuş oldu. Harika.
Ustamızla öyle bir mazimiz oldu, güreşimiz oldu, tenimiz tenine değdi. Kendisi çok sevdiğim, saygı, saygı duyduğum bir kişilikti.
Sana da aynı soruyu sormak istiyorum Mustafa Bayram.
Allah rahmet eylesin diyorum.
Ee, yaşarken onun kıymetini bilemediğimizi düşünenlerden misin yoksa?
Ya Sebahattin ustamızın dediği gibi e, kimin kıymeti biliniyor?
Evet.
E, yani kıymetini bilemedik tabii ama işte inşallah e, yani camia olarak bundan sonraki e, şampiyonlarımızın kıymetini yaşarken bilelim.
İnşallah.
Çok güzel söyledin. An, a, söyleyeceğim demiştin Sebahattin Erdoğan.
Şimdi e, Cengiz'de yine hakemken de bir anım var. E, biz tabii benim son zamanlarım, e, şey e, son yılım Kırkpınar'da. Biz e, tabii o arada ben iki bin altıda şeye başladım, cazgırlığa başladım. iki bin altı, iki bin yedide, iki bin sekizde olabilir. İyi hatırlayamayacağım. O yıllar yani. Yani bir iki senelik cazgırım. Tabii e, İşte bizi cazgır olarak alacaklar mı, almayacaklar mı? O zaman tabii yeni başladığımız için hani cazgır kadrosu belli, ustalar alıyorlar falan.
Biraz seçici davranıyorlar.
Tabii seçici davranıyorlar.
Evet.
Biz de yeni başladığımız için çırağız yani. Yazarlar mı, yazmazlar mı falan derken Kemal Kesler'le beraberdik. Kemal de cazgırlık yapıyor. O da başaltıcı iyi bir pehlivandı. Evet, Kemal evet. Yani Samsunlu Kemal arkadaşımız. Kemal dedi ki ya abi dedi bizi dedi herhalde dedi büyük ihtimal dedi yazmayacaklar bu cazgırlığa. Gel dedi biz dedi nasıl olsa güreşme hakkımız var. Gel adımızı yazdıralım baş altında biz güreşelim. Yolumuzu alalım falan.
Güreş ekranda dönebilir değerli yönetmenim.
Tamam öyle yapalım dedim Kemal dedim. Kemal Kesler'e. Gittik tabii biz e, yazıldık. Spor salonuna gittik. İsmimizi yazdırdık başaltı listesine. Neyse Cuma günü güreşler başlayacak. E, hemen yok pardon. E, tabii tabii Cuma günü güreşler başlayacak. Bizi şey yaptılar. E, Şükrü Usta aradı dedi. Görevlisiniz dedi. Sizi görevlendirdiler falan dedi. Ha, verdi bize.
Müjdeyi verdi size. Evet.
Tabii biz de hemen giydik tabii elbiselerimizi. Geldik sahada pehlivanları saldık. Görevimizi yaptık. Akşam güreş bitti. Ertesi gün başaltı saat on birde çıkıyor. on birde çıkıyor tabii. Biz tabii unuttuk her şeyi. Hani cazgır olarak görev verilince biz kendimizi kaybettik tabii. Güreşi mereşi unuttuk. Oraya yazıldığımızı da unuttuk. Ondan sonra e, tabii e, çıktık sahaya. Pehlivan salıyoruz e, şeyden, e, mikrofondan pehlivan salıyoruz. O ara şey geldi. Başaltı boyu geldi. Başaltı boyu geldi. Bize liste geldi. Yani biz hala başaltında ismimizin yazılı olduğunun farkında değiliz yani. O kadar dalmışız. Neyse ben de mikrofonun başındayım. Ee, arkadaşın